Erikli puding veya üzümlü kek modelinin çok uzun ömrü olmadı. Atomun yapısını anlamak kaygısıyla Hans Geiger ve Ernst Marsden 1909'da bir deney yaptı. Aynen pudingini kaşığıyla didikleyen çocuklar gibi ince bir altın tabakaya alfa parçacıkları gönderdiler. Alfa parçacıklarının ağırlığının elektronun yaklaşık 8000 katı olduğu ve hızları da ortalama 16.000 km bölü saniye olduğu için bu parçacıklar bir peçeteye sıkılmış kurşun gibi altın tabakayı delip geçmeliydi. Bu hızla bir parçacık Thomson atomuna yaklaştığında dağınık artı yük tarafından biraz itilecek, pek çok elektron tarafından da biraz çekilecekti. Ama sonuçta yönünü çok az değiştirip yoluna devam edecekti. Geiger ve Marsden deneylerinde bu beklentinin aksine her 8000 alfa parçacığından bir tanesinin geldiği yöne göre 90 dereceden biraz fazla bir dereceyle saçıldığını gözlemledi. Bu müthiş bir buluştu. Bazı alfa parçacıkları sanki bir duvara toslamış gibi geri saçılıyordu. Yani adeta kurşun peçeteden geri sekiyordu. Thomson'ın atom modeliyle bunu açıklamak imkansızdı. Geiger ve Marsden'in hocası Rutherford bu gözlemi hayatının en önemli gözlemi olarak niteleyip kuramsal olarak izah etmek üzere kalem kağıdı eline aldı. En akla yatkın olan açıklama Thomson'ın bütün atoma dağıttığı kütlenin ve artı yükün bir merkezde toplanmasıydı. Rutherford böylece atomun artı yüklü ve yarıçapı da atomunkinden çok daha küçük bir çekirdeği olduğunu öne sürdü ve bu çekirdeğin yarıçapını elindeki veriyi kullanarak hesapladı. Atom çekirdeğinin alfa parçacıklarını nasıl bir saçılmaya maruz bırakacağını hesaplayan saçılma formülü deneylerde görülen saçılma açılarını açıklıyordu. Rutherford'un 1911 yılında önerdiği model bir anlamda atomun güneş sistemi modeliydi. Çekirdek güneşe karşılık geliyordu, elektronlar da gezegenlere. Tabii ki bunda temel bir problem vardı. Elektron daha önce bulunmuştu ama çekirdeği oluşturan parçacık veya parçacıklar her neydiyse henüz bulunmamıştı. Sonraki yıllarda bu parçacıkların proton ve nötron olduğu bulundu.